Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerde haşıl günü. Hava soğuk. Ee, kış aylarında daha çok tüketiliyor haşıl. Bugün haşıl yapalım dedik. Aşamaları çekmedim ama yapılışını bit, bitmiş halini size çektim. Ee, tabaklara koyacağız şimdi haşılımızı. Tabaklara koyduktan sonra e, diğer aşamalara geçeceğiz inşallah. Koyduk. Hepsinin ortasını çukurlattık. Şimdi yağ koyuyoruz. üç kişiyi şu anda. Üçümüz üç kişi yiyeceğimiz için üç tabağa koyduk. Haşıla yağ koyduk. İstediğiniz e, pekmezle yiyen de var ama biz yağ yoğurtla seviyoruz. Sütle yiyen var. E, şimdi yoğurdunu da koyuyoruz ama ben önce yağlayıp sonra yoğurt dökeceğim. Yoğurdunu da koyduk. İki tanesine yağ koyduk. Birine yağla yoğurt koyduk. Muhteşem oldu gerçekten. Tereyağının da muhteşem rengini görüyor musunuz? Elinize sağlık. Bizlere afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.